Ben ten, ben ten, ben ten, ben ten, Ben ten mücadele zamanına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yarışmada bir mücadeleden diğer mücadeleye gidebilmek için galaksiler arası pasaporta ihtiyacınız var. Neden mi? Çünkü istediğiniz uzaylılara dönüşme fırsatını yakalıyorsunuz. Biz bunun için kırmızı halımızı serdik bile. Bakalım bu halıda yürüyecek olan yarışmacılarımız kimlermiş izninizle. Ben ten mücadele zamanı başlıyor.
Merhaba, ben Pelin.
Merhaba, ben Alp.
Merhaba, ben Emre.
Biz korkusuzlarız.
Benim favori karakterim Güncelleme.
Benim favori kartım Elmas Kafa.
Benim adım Selim.
Benim adım Cemre.
Benim adım Emrah.
Benim en sevdiğim uzaylı Güncelleme.
Benim en sevdiğim uzaylı Ateş Topu.
Benimki ise Vahşi Aslan.
Kor.
Ku.
Sus.
Lar.
Biz yıldırımlarız.
Mavi masada korkusuzlar ve sarı masada yıldırımlar. Arkadaşlar isimlere bakın, takımlara bakın. Bugün gerçekten macera dolu bir gün bizi bekliyor olacak. Mavi masada Alp, Pelin, Emrah var. Sarı takımdaysa Selim, Cemre ve Emrah var. Gerçekten bir, bir macera kokusu alıyorum arkadaşlar. Bugün burada çok eğleneceğiz. Sizler bakalım gerçekten Ben ten'in hayranları mısınız yoksa Timbuktu gibi sahte kahramanlar mısınız? O zaman hazır mısınız? Ha?
Evet.
Programı başlatayım mı? Ha?
Evet.
Karşınızda ödüllerimiz efendim. Kablosuz hoparlör, tablet, M P dört çalar, yüksek ses kalitesiyle harika bir kulaklık hediye. Hepsi Ben ten maceralarının tadını evinizde çıkarabilmeniz için. Şimdi eğlence zamanı. Ödülleri beğendiniz mi?
Evet. Evet.
Ne kadar korkusuzsunuz? Ne kadar korkusuzsunuz?
Çok.
Çok korkusuzsunuz.
Çok.
Ne kadar büyük yıldırımlar var?
Çok.
Çok. O zaman ödüllerimiz bu kadar güzelken yarışmaya kim başlamak istiyor arkadaşlar?
Ben. Ben.
Hmm, bence buna Omnitrix karar versin. Ne dersiniz? Omnitrix! Sarı takım yıldırımlarla başlıyoruz. O zaman hazırsanız sınav bölümü başlasın arkadaşlar. Benden.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir sınav bölümü bizi bekliyor. Programımızın ilk üç etabı çok kolay. Birinci etap bir puan, ikinci etap iki puan, üçüncü etap
Üç puan.
Üç puan.
tam üç puan değerinde. Kiminiz soruları cevaplayacak, kiminiz uzaylıları toplayacak. Kimilerimiz de babalarımız da biraz hava alacak yukarıda. Eğer ki altın Omnitrix'in sahibi olursanız finale bir adım daha yakınsınız demektir. Aranızda soruları cevaplamakta iddialı olan var mıdır? Hmm, hmm. Tamam, harika. O zaman yakışıklılar sizler soruları cevaplayacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırız. Evet.
Ben on sınav bölümü başlasın arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz ekranda birazdan Omnitrix'ler yağmaya başlayacak. Uzaylıyı tablonuza alabilmeniz için takımınızın bilgeç arkadaşları benim soracağım soruya doğru cevap vermesi gerekiyor. Yanlış cevap verdiği zaman babalarımızı yukarı doğru kaldıracağız. otuz saniyeniz var. Bu otuz saniye içerisinde iki tane yanlış cevap verdiğiniz anda otomatikman süreniz bitiyor. Cemre arkadaşımızı uzaylıları toplamak için yerine alıyoruz. Sevgili babacığım, siz de yerinizi almak ister misiniz? Bakalım şimdi nasıl olacak? Hoppa! <laughs> Cemre hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç, uzaylıları toplama zamanı! Selim, şimşek hızının en önemli karakteristik özelliği hangisidir? Süper hızı, süper gücü, süper espri anlayışı.
Süper hızı.
Süper hızı. Doğru cevap. Uzaylıları toplama zamanı. Pul kanat. Selim, üç şefler vahşi asmayı yemek isteyen aşçılardan oluştu. Peki hangi dünya mutfağı sushi ile ünlüdür? Japon, Çin, İspanyol.
Japon.
Japon. Doğru mu Omnitrix? Doğru cevap. Uzaylıları toplamak için yerine alıyoruz. Bir, iki, üç. Uzaylıları toplama zamanı.
Hadi Cemre.
Oo! Altın Omnitrix geldi. Koca alkış. Bravo. Biz size bir şeyler veriyorsak e, biz de bunun karşılığını bekliyoruz değil mi babacığım? O zaman ben den! <laughs> Korkusuzlarla devam ediyoruz efendim. Seni buraya alalım. Pelin'i uzaylıları toplaması için yerine alıyoruz. Hazır mısınız? O zaman ben sen. <laughs> Korkusuzlar hazırsa Pelin'i uzaylıları toplaması için yerine alıyorum. Bir, iki, üç, uzaylıları toplama zamanı. Dört gol. Hangi uzaylı ateş topları fırlatır? Ateş topu, pul kanat, gri madde.
Ateş topu.
Ateş topu. Doğru mudur? Doğru cevap. Harika başladık. Uzaylıları toplamak için tekrardan yerimizi alıyoruz. O zaman bir, iki, üç. Uzaylıları toplama zamanı. Şimşek kız. Ay, soru geliyor. Su tankının fırlattığı madde neden yapılmıştır? Hidrojen ve peynir, hidrojen ve oksijen, hidrojen ve mutajen.
Hid- hidrojen ve oksijen.
Hidrojen ve oksijen dendi. Doğru mudur? Doğru cevap geldi. Bravo. Harika gidiyor korkusuzlar. Pelin yerine alıyoruz seni. Uzaylıları toplamak için o zaman bir, iki, üç, uzaylıları toplama zamanı. Su tankı. Son sekiz saniye eğleniyor muyuz Alp? O zaman bu soru doğru cevapla gelsin. Hidromender'in sakladığı dünyaca ünlü şelalenin adı nedir? Victoria Şelaleleri, Niagara Şelaleleri, Manavgat Şelalesi.
Bir daha
Hidromender'in sakladığı dünyaca ünlü şelalenin adı nedir? Victoria, Niagara, Manavgat.
<laughs> niye gel?
Niagara Şelalesi doğru mudur efendim? Doğru cevap. Korkusuzlar çok iyi devam ediyor. O zaman seni uzaylıları toplamak için yerine alıyoruz. sekiz saniyen var Cemre. Acele etmen lazım. bir, iki, üç. Uzaylıları toplama zamanı.
Alp geliyor. Ben on, bin dolarlık ödül için hangi kötü karakterle bir boks ringinde dövüşmüştür? Alüminyum Kevin, Demir Kyle, Lider Kurt.
Ee, Lider Kurt.
Lider Kurt. Doğru mudur acaba? Burada gerçekten en çok sizi üzülüyorum babalar. Ama yapabilecek bir şey yok. Sonuç olarak çok güzel başladı korkusuzlar. O zaman bir korkusuzca yukarı çıkış alalım. Pelin, seni de yerine alıyoruz. Bir, iki, üç. Uzaylıları toplama zamanı. Gerçekten bravo. Seni yerine alıyoruz. Ama ben bu korkusuzluğun devamı gelsin istiyorum. Korkmuyoruz nasılsa, değil mi? O zaman korkusuzlar, haydi bakalım yukarı. Yarışmaya devam ediyor muyuz?
Evet.
Bakalım korkusuzların puanı tablosunda tam üç tane uzaylı, yıldırımların puanında da tam iki tane uzaylı var. Bu etabın birincisi korkusuzlar oldu. Kocaman bir alkış geliyor korkusuzlara. Hazırsanız Ben Tam mücadele zamanı ikinci etabıyla devam ediyor arkadaşlar. Slurpstark yoluna çıkan her şeyi yutmuş. Dolayısıyla midesinde sumo dövüşçüleri kartları dışında bir sürü şey var. Burada sizin yapmanız gereken elmas kafayı taklit ederek bunları sürekli dönen altın parmaklıklı bir platformdan yakalamaya çalışmak. Elmas bir kancayla kartlara uzanıp çekmek ve topladıklarınızı kemerinizde biriktirmek. Mide sularının içine düşerseniz platforma tekrar çıkmanın yolunu bulmanız gerekecek. Sıkı tutunun. Çünkü Doktor Animo bu hazmetme işleminin gerçekçi görünmesi için elinden geleni yapacak. Ben Ten mücadele zamanı tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. İkinci etaptayız, yani Slurp Stark'ın midesindeyiz. Burada önemli olan ne kadar fazla top topladığımız değil, ne kadar fazla renk topladığımız. Aman korkusuzlar, dikkat ediyorsunuz, topladığınız kartları cebinize, yani belinizdeki çantaya koyacaksınız. Koymadığınız kartları puan olarak saymayacağız. Yıldırım takımı, orada havalar nasıl?
Hazırız.
Gayet iyi, hazırız.
O altınlar sizin için değil, Slurp Stark'ın midesi için.
Gayet iyi.
Eğer hazırsanız Ben Ten mücadele zamanı ikinci etabı başlıyor. Bir, iki, üç, başlasın!
Bir tane kartımızı yakaladık bile. altmış dördüncü saniyedeyiz. Çok mücadele gidiyor. Eyvah, midenin içindeyiz. Hemen toparlanmamız lazım. Aynı zamanda altınlar yukarıdan geliyor.
Çabuk çık çık çık.
Gerçekten çok acımasızca, çok zor, çok zor yukarı kalkmayı başardı. elli saniyeye girdik.
Bak burada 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 burada.
Evet, yakala, yakalasın. Tekrardan düştü. Çok heyecanlı bir şekilde yarışma devam ediyor. Kalkın, kalk, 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 kalk. Hadi korkusuzca kalk. Korkusuzlar gerçekten bu etapta zorlanıyor galiba.
Önündekileri at.
Mücadele tam hızıyla devam ediyor. Aman tanrım, bir daha düştü. Oyunun zevki burada zaten arkadaşlar.
Alp boş ver.
Bir şey olmaz.
Kalkıyoruz, korkmuyoruz, oyuna devam ediyoruz.
Kalk kalk. Ah, hadi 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 hadi.
Alp, Alp öne çok gelme.
Evet, aa, şansa bak, gerçekten çok üzücü bir şekilde devam ettik.
Alp öne çok gelme.
Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Aslan boş ver ya.
Korkusuzlar, babamızı buraya alıyoruz. Evet, kaç kart toplamışız bakıyoruz.
İki kart.
Bir, iki. Korkusuzlar bu mücadelede iki kart yakaladı. Hep beraber devam ediyoruz. Korkusuzlar Slurpstuck mücadelesinde tam iki renk kazanabildi arkadaşlar. Ama devam ediyoruz. Bakalım Slurpstuck midesinde yıldırımlar kaç renk kazanacak? Hazırsanız yarışmamız başlasın. Bir, iki, üç, Slurpstuck!
Başla başla başla.
Evet, saniyeler akmaya başladı arkadaşlar. Bir tane geldi bile, gerçekten çok iyi gidiyoruz. İkincisi de geldi. Dengede çok güzel duruyor. Korkusuzlar, aman tanrım, üçüncü de geldi. Düşmüyoruz, gelememiş pardon. Dü- düşmeden çok güzel dengede duruyoruz ve üçüncü de geldi. ellinci saniyeye girdik bile. Gerçekten çok hırslıyız. Arkadan üstümüze üstümüze altınlar yağıyor. Ama gerçekten çok hızlı şekilde dönen parkurda dengemizi çok iyi yakalıyoruz, çok iyi tutuyoruz.
Çok iyi.
Ve otuz beşinci saniyedeyiz ve dördüncü kartı da yakaladık.
Bravo. Sarı.
otuz saniyeye girdik. Altınlar yukarıdan yağmaya devam ediyor. yirmi saniyeye girmek üzereyiz ve girdik.
Hadi Selim.
Aa, düştük ama hemen kendini toparladı.
Hadi Selim hadi. Bunu elinle elinle
Gerçekten çok cesurca devam ediyor korkusuzlar.
Al onu. Al onu bırakma bırakma.
Son on saniyeye girmek zorundayız. Girdik.
Hadi. Kırmızı.
üç, beşinci de geldi.
Devam devam.
iki, bir ve oyun bitti.
Bravo bravo Selim bravo.
Evet, bakıyoruz. Kaç renk toplamışız? Bir, iki, iki, üç ve üç renkle Yıldırımlar Slurp Stark'ta mücadeleyi tamamladılar. Korkusuzlar ve Yıldırımlara kocaman alkış. Gerçekten çok heyecanlı bir bölümdü. Birinci etapta Korkusuzlar bir puan öndeyken ikinci etapta Yıldırımlar iki puanla öne geçti. Bravo, bravo, hop, hop. Üçüncü etap tam üç puan değerinde. Dengeler tamamen değişebilir. O zaman üçüncü etap için hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Düello bölümü için hazır mısınız arkadaşlar? Oo! Ben ten mücadele zamanının düello bölümü o zaman başlasın tünele. Ben ten mücadele zamanı tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Kızlar, orada havalar nasıl?
Çok sıcak.
Pelin ve Cemre, hiç canınızı sıkmayın. Birazdan su tankıyla serinleyeceğinizi umuyorum. Arkadaşlar çok önemli bir görev bizi bekliyor. Ben ten'in tüm düşmanlarının kötü emellerine ulaşmak için güç birliği yaptılar arkadaşlar. Dünyanın çekirdeğine erişmek için süper oksijen baloncuklarının içinden geçmeyi planlıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Su tankını simüle ederek kötü karakterleri teker teker etkisiz hale getireceğiz. Bir buçuk dakika içinde en çok kötü karakteri toplayan düelloyu kazanmış olacak. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Hadi bakalım. Üçüncü etap. Bir, iki, üç, başlasın. Hadi bakalım kızlar. Çok heyecanlı başladık. Ve Yıldırımlar, ko- Korkusuzlar iki puan önde devam ediyor. Ve Yıldırımlar da bir puan öne geldi. iki bir, Korkusuzlar önde. Ve beraberlikle devam ediyoruz. Korkusuzlar Yıldırımlara karşı iki iki. Ve Korkusuzlar üç oldular. Ve çok kapışmalı geçiyor arkadaşlar. Son etap üç üç. Gerçekten çok çekişmeli bir mücadele ve Korkusuzlar dört oldu. Yıldırımlar da dört oldu. Gerçekten inanılmaz bir tablo. dört dört berabereyiz arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel yarıştınız arkadaşlar.
Teşekkürler.
Birinci etapta Korkusuzlar bir puan almıştı. İkinci etapta Yıldırımlar iki puan almıştı. Bu etapta beraber olduğunuz için her iki takıma da üçer puan veriyoruz ama genel tabloda Korkusuzları uğurlamak zorunda kalacağız. Ama gerçekten çok kahramanca yarıştınız. Sizinle burada olmak inanılmaz güzel bir duyguydu arkadaşlar. Sizi eliniz boş göndermeyeceğiz. Çok güzel Ben on sürprizleriyle beraber evinize uğurlayacağız. Ve Yıldırımlar. Sonunda geldik finale. Omniküre için, final için yarışmaya hazır mısınız arkadaşlar? O zaman final bölümü gelsin. Vilgax bazı uzaylıların D N A'larını çalmış ve gemisinin küresel çekirdeğinde yani Omniküre'de saklamıştır. Buraya girip tüm D N A'ları toplayarak Omnitrix'i onarmanız gerekiyor. Sadece Omniküre'nin içinde süzülme becerisi göstermekle kalmayıp takım çalışması yeteneğinizi de sergilemeniz gerekiyor. Çünkü birinizin bu onarma işlemi için D N A dizinin dışından içerideki arkadaşıyla iletişim kurmak zorunda. Omniküre tabii ki içeriye müdahalenize tepki verecek. Çok sayıda tuzak ve tehlikeyle baş etmeniz gerekecek. Emin olun, hiç kolay bir görev değil. Ve bir Ben on mücadele zamanının final bölümündeyiz. Selim, Cemre, heyecan var mı?
Evet. Biraz.
Biraz e, olmalı da zaten çünkü program boyunca istediğimiz uzaylılara dönüştük. Şimdi içimizdeki gerçek kahramanları gösterme zamanı. Omniküre için hazır mısın Selim?
Evet.
O zaman seni uçmak için küreye doğru alalım. Cemre, şu anda sizin yerinizde olmak için neler vermezdim. Burada sunuculuk yapmak çok sıkıcı ama orada Omniküre'nin içerisinde savaşmak gerçekten mükemmel olsa gerek. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Omniküre istila edilmekten hiç hoşlanmıyor. Konsantre olacağız ve her şeyi kurtarmak için tam yüz saniyeniz var. Haydi bakalım, hazır mısın?
Hazırım.
O zaman seni yerine alıyoruz Cemre. Hazırsanız Omniküre başlıyor efendim. Selim, uçmaya hazır mıyız?
Evet, hazırım.
Bir, iki, üç, Omniküre başlıyor.
Birinci uzaylı vahşi, vahşi asma.
Vahşi asma dedi. Vahşi asmayı buluyoruz. Selim.
Yanlış söyledim.
Tamam, düşün hangisiydi?
Birinci pul kanat.
Pul kanat geldi. Pul kanatı buluyoruz. Yeşil. Bravo! Birinci uzaylı cepte. İkinci.
Demir kafa.
Cemre demir kafa dedi. Demir kafa.
Demir kafa.
Demir kafa.
Arkada.
Demir kafa. Elmas kafa olmasın o?
Elmas kafa.
Elmas kafa dedi. Bravo! İkinci de cepte. Üçüncü. Cemre üçüncü.
Vahşi asma.
Vahşi asma geldi. Vahşi asmayı bulacağız.
Arkada. Arkada.
Selim arkada diyor.
Yanında. Diğer yanında.
Selim. Vahşi asma arkada diyor. Oo, yanlış şeye bastık yanlışlıkla ayağımızla. Selim, vahşi asmayı bulmamız lazım.
Selim vahşi asma o değil. Sağda. Sağda. O.
Hmm, yanlış.
Selim ya. Hadi. Yana arkaya.
Ben, ten, ben, ten, ben.
Selim yapabilirsin.
Hadi Selim, hadi Selim.
Ya süre bitiyor.
Süre çok azaldı.
Süre bitiyor. Selim. Ya Selim hadi.
Aa, ve zamanımız bitti. Babamızı da alıyoruz. Zamanımız doldu. Yıldırım takımı gerçekten çok iyi savaştı. Çok iyi bir etap tamamladı. Arkadaşlar canımızı sıkmıyoruz. Müthiş bir iş başardınız. Ve finalde birinci siz oldunuz. Hiç canımızı sıkmıyoruz. Kaç uzaylı? İki, üç uzaylı yakaladık. Her şey mükemmeldi. Siz bu yarışmanın bugünün birincileri oldunuz arkadaşlar. Sizi gönülden tebrik ediyorum. Kendinizle gurur duyun. Görüşmek üzere efendim.
Ben heyecanlandım buraya geleceğim için.
Geldik buraya, iyi oldu.
Ben çok mutluyum.
Evet.
Ee, kazanıp kazanmamak önemli değil, eğlendik.
Ben de çok mutluyum.
Hatta ben bayağı güldüm Selim'e. Kendime de bazen güldüm, babama da.
<laughs>
Teşekkürler, güle güle. Görüşürüz.